Hepinize selam arkadaşlar, Minecraft Hardcore'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bu bölümde köylü ticaret yeri yapmayı düşünüyorum ama öncelikle alet edevatımı geliştirmem lazım. Onun için bir madene gideceğim. Ee, evet arkadaşlar, eve geldim, şimdi madenden çıktım ve tam tamına yirmi beş tane elmasımız oldu. Bir demir farmı yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi malzemelerin neredeyse tamamını topladım. Ee, yatakları köyden çaldım. Bunlar da zaten vardı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi, e, demir farmı için yer ayırdım. O zaman şimdi demir farmı gelsin. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi farm bitti. Yani aslında bitmedi. Şuraya bir tane zombi atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi demir farmını yaptığıma göre artık, e, köylü ticaret yerine yapabilirim. Bayağı bir odun lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yeterli malzemeleri topladım. Ve bu kadar eşyam var şu an. Bunlarla yapabileceğimi düşünüyorum. Burada demir farmımız bakalım ne kadar biriktirmiş.
Wow.
Bayağı iyi yani bence. Alayım ben şunları. Sömür.
Merhabalar.
Tamam şimdi. Ee, şu kumlarımı pişireceğim. Ee, evet arkadaşlar, ben şimdi buraya camları koydum. Onlar pişiyor. O sırada ben de gidip yapıya başlayacağım. O zaman yapıya geçelim.
Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bitirdim. Ee, gerçekten çok yoruldum ama değdi bence, gayet güzel gözüküyor şu, e, kubbesi falan bence gayet güzel oldu. Karakterim niye böyle gözüküyor hiçbir fikrim yok. Ee, şöyle size içini göstereyim. Bunlar büyümüş tabi. Biraz yemek yemeye gittim de o yüzden. Heh. Buralara köylülerimiz gelecek. Şuraya bir tane köylü farmı yaptım. Küçük. Ee, buralara dediğim gibi işte köylüler gelecek. Şurası bence çok güzel oldu. Şuraya, e, neydi? Paratoner koydum. Burada da vazo var. Şu ortası da güzel oldu bence. Yere bir motif işledim. Ee, şurada köylüler, aşağı düşen köylüler buradan, e, neredeydi? Evet, burası. Buradan geliyor. Şuraya zombi koyacağım. İşte zombiden gelip dönüştürüp götüreceğim yukarı. İşte böyle oldu. Diğer bölümde de, e, köyümüzü yenileyeceğim. Ama şu an bu bölümde daha fazla köylülerle uğraşmak istemiyorum.
Öyleyse kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.